어디야 밥은 잘자 baby 자기 여보 보고 싶어. I work my whole life just to get right, just to be like. Look at me, I'm never coming.
가장 독한 걸로 줘. 뻔하디 뻔한 그 love. 더 내놔봐, give me some more.
지금 잘 모르겠지. But you 원하면 test me. 넌 불보듯이 뻔해. 만만한 너.
Herkese merhabalar. Bugün YG'nin Lisa'ya koyduğu acımasız ceza hakkında konuşacağız. Neyse, konuyu uzatmadan videoya geçelim. Lisa bildiğiniz gibi Tayland'da doğdu ve doğal olarak ailesi de Tayland'da yaşıyor. Bu yüzden Lisa pek ailesini göremiyor. Ve hepinizin bildiği gibi Lisa bu konuda çok hassas. Lisa ailesini görmeye gidebilir ama YG onun gitmesini izin vermiyor. Ama işin en kötü tarafı, YG'nin diğer idollerini gönderip Lisa'yı göndermemesi. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz, yorumlarda yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, kırmızı kalp.
Awesome screen, awesome camera, long lasting battery life. Awesome screen, awesome camera, long lasting battery life. Awesome screen, awesome camera, awesome screen, awesome camera, awesome screen, awesome camera, long lasting battery life.